Yani niye işliyoruz o zaman ya?
Şükür. Çünkü biz bize ne kadar kötülük yaptıklarını görmemiz lazım ve aynı zamanda L G S'de bu konudan da yüzde yüz soru geldiği için bu konuyu da cebimize atmamız lazım. Biliyorsunuz bu sene on sorunun onu da birinci dönem konularından gelecek. Dolayısıyla birinci dönemde eskiden kazanımlarda yüzde elli gelme ihtimali olan Sevr Antlaşması artık yüzde yüze çıktı. Dolayısıyla bugün işlediğimiz bu konu bir net demek. Dolayısıyla iyi bilelim, arkamıza yaslanalım, emniyet kemerlerimizi bağlayalım ve Sevr'in ne olduğunu öğrenelim. Bir kere Sevr deyince herkes siyah kuşma, kusma poşetlerini eline alsın. İğrenç bir madde, İğrenç bir anlaşma. Bizi bitirmeye çalışıyorlar ama Türk e, halkı Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal'le birlikte mücadele edecek. Önce düşmanı denize dökecek. Sonra da Lozan e, Anlaşması'yla Sevr'i geçersiz kılacak. İsmet Paşa'nın Demireli Lozan Müahedesini böyle imzalamıştı. Yani Lozan'ı kırıyor ve Sevr'in üzerine ayaklarıyla basıyor. Şimdi Sevr Antlaşması nedir? Biliyorsunuz savaşlar bittikten sonra önce bir ateşkes yapılıyor, sonra e, anlaşma yapılıyordu. Mesela şöyle düşünün. Birinci Dünya Savaşı var. Birinci Dünya Savaşı. Bir de Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra biz bunu kabul etmediğimiz için Kurtuluş Savaşı yapıyoruz. Demek ki savaşlar genellikle birbirine nedeni. Mesela İkinci Dünya Savaşı Birinci Dünya Savaşı'ndan dolayı oluyor. Birinci Dünya Savaşı bitince Osmanlı'ya ilk başta Mondros Ateşkesi'ni imzalattılar. Sonrasında da daha doymayıp Sevr Antlaşması'nı imzalattılar. Bakın bu ateşkes, bu anlaşma. Biz de Sevr Antlaşması'nı kabul etmeyip Kurtuluş Savaşı yaptık ve Kurtuluş Savaşı'nın sonrasında biz Mudanya Ateşkesi'ni imzaladık. Mudanya tabii ki.
Oturabilir miyiz yerlerimize? Niye zil çalmadınız hiç ya?
Hadi zilimizi çalalım Tonguç Evladım. Hızlı giriş yaptık gerçekten.
Hocam biz okulu çok sevdik ama matematik yine matematik. Kafalar karışık, ünlem pandemik. Bunun da üstesinden gelirik. Ders başlayınca geçelim salona. Teneffüs oldu, çıkalım balkona. Bizim tayfa anti korona. L G S girecek mutasyona.
Şimdi Sevr Antlaşması İsmet Paşa'nın Demiri ile Lozan Mübadesini imzalamak demiştik ve ardından da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra önce Mondros Ateşkesi imzalanıyor. Ardından da Sevr Antlaşması yapılıyor. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra da biz Mudanya Ateşkesi'ni yapacağız ve Lozan Antlaşması'nı imzalayacağız. Burada önemli olan şey şu arkadaşlar. Bizler Mudanya'nın önemini çok iyi bildiğimiz gibi Sevr'in de önemini çok iyi bilmemiz lazım. Şimdi siz Kurtuluş Savaşı yapıyorsunuz, ardından Mudanya Ateşkesi imzalanıyor ama Sevr Antlaşması'nı, Sevr Antlaşması'nı da bizler çok iyi bilmemiz lazım. Niye? Lozan çıkmayacak bu sınavda. İkinci dönem konularından olduğu için Lozan yok. Dolayısıyla Sevr'den soru çıkma ihtimali çok daha fazla arttı. Şimdi bakın tekrar baştan bir kez daha anlatıyorum. Ses gitmişti. Bir anda sıkıntı oluştu. Ama şu an artık sıkıntı bitti. Yeniden geliyoruz. Diyor ki İtilaf Devletleri ile Osmanlı hükümeti arasında imzalanan dört yüz otuz üç maddelik sözde barış anlaşması diyor. Niye sözde barış anlaşması? Bunu bir kez daha e, tekrar diyorum. Amerikan Başkanı Wilson Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra diyor ki yenenler yenilenleri ezmesin diyor. O yüzden bir anlaşma imzalayın diyor. Fakat bize imzalanan Sevr Antlaşması'nı biz kabul etmeyeceğiz ve savaşacağız. Hatta Almanya ile de Versay Antlaşması imzalanacak. Almanya da Versay'ı kabul etmeyip o da ne yapacak? Gidecek İkinci Dünya Savaşı'nı başlatacak. Biz de Sevr'i kabul etmeyip Kurtuluş Savaşı'nı başlatacağız. Dolayısıyla anlaşmalar çok önemli. Eğer Sevr Barış Antlaşması'nda böyle iğrenç bir şey sunmasalardı, yani burayı İtalyanlar, burayı Fransızlar, burayı Ermeniler, burayı İngilizler, bu kısmı işte e, İtilaf Devletleri, burayı Yunanlar almasaydı Biz Kurtuluş Savaşı'nı yapmazdık. Adam gibi dururlardı yerlerinde. Ama gidip de bizi Sevr Antlaşması'yla parçaladıkları için biz de Kurtuluş Savaşı yaptık ve maalesef e, onlara e, zarar verdik. Onları denize döktük. Onların kanlarını akıttık. Yani keşke adam gibi dursalardı, adam gibi otursalardı başlarına bunlar gelmezdi.
Muhammed Taha demiş ki süper ses gel demiş. Ondan sonra Hüseyin demiş ki hoca soğurdu herhalde, soğuk şeyler içti gitti sesi demiş hocam.
Evet. Yok yok arkadaşlar, sadece mikrofona basmışım yanlışlıkla ayağımla. O yüzden e, ses gitti.
Aa.
Şimdi geri geldi. Kusura bakmayın.
Elinize kolunuza hakim olur musunuz? Biz burada canlı yayın izliyoruz.
<laughs> Arkadaşlar çok özür dileriz. Şimdi dolayısıyla Sevr Antlaşması esasında sözde bir barış anlaşması. Ya barış. Lan nasıl barış, böyle barış mı olur ya? Sen tüm Türkiye'yi al, bütün Antalya'yı al, İzmir'i al, Antep'i al, Urfa'yı al, Ardahan'ı al, ondan sonra barış. Hadi oradan, hadi oradan.
<laughs> Aldıktan sonra barış mı olur be?
Ha böyle saçma sapan barış olmaz. Dolayısıyla biz bunu kabul etmeyeceğiz. Bakın tekrar söylüyorum. Biz, onlar bize Sevr Antlaşması sunacaklar. Biz Kurtuluş Savaşı yaparaktan Mudanya ve Lozan imzalattırmaya çalışacağız. Ama burada şu da çok önemli. Sevr Antlaşması'na benzer bir anlaşmayı e, şeye imzalatacaklar. Nedir ona da? Almanya'ya imzalatacaklar. Versay. Almanya da bunun için İkinci Dünya Savaşı'nı açacak. Yani orada İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasına sebebiyet verecek. Demek ki bazen kötü bir anlaşma savaşlara yol açabiliyor. Şimdi o zaman e, diyorlar ki Osmanlı arasında imzalanan dört yüz otuz üç maddelik sözde barış anlaşması imzaladılar. Ya da vücudumuzu gayet korunaklı sağlam bir binanın içerisine koyarak başımızı pencereden dışarı işgalcilere teslim etmek. Yani manda. Saçma sapan bir yöntem.
Mıı.
Manda yönetimini kabul etmiyoruz. Bakın arkadaşlar burada şu da çok önemli. Elif Sena İşleyen de, Mehmet Ceren de, Ozan Aygün de, Enes Barış Doğan da esasında şu anda birer manda.
Aa.
Niye? Çünkü Çünkü sizler manda yönetimisiniz şu anda.
Hocam bize niye manda diyorsunuz ya?
İç işlerinize serbestsiniz. Odanızda istediğinizi yapabilirsiniz. İstediğiniz YouTube kanalını izleyebilirsiniz. İstediğiniz şarkıyı söyleyebilirsiniz. Odanızı, yatağınızı, yastığınızı istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ama dış işlerinizde ekonomik bağımlılığınız olduğu için ben bu gece gideceğim burada kalacağım diyemezsiniz. Ben artık bundan sonra şurada yaşayacağım diyemezsiniz. Çünkü daha yaşınız büyümedi, para kazanamadınız. Hala böyle bir meslek sahibi değilsiniz. Ama ileride yarın bir gün üniversiteyi bitirdiğiniz zaman anne baba ben gidiyorum artık, ben artık kendi evimi tutacağım diyebilirsiniz. Ya da ben evlendim artık erkek arkadaş şey kocamla yaşayacağım, eşimle yaşayacağım diyebilirsiniz. Bu ayrı mesele. Ama şu anda sizler birer mandasınız. Niye? Evet, çünkü iç işlerimizde serbest dış, işte Osmanlı'ya da diyorlar ki sen de manda ol.
Mıı.
Biz diyoruz ki hadi oradan. Biz manda olmayacağız. Biz özgür olacağız. Bizler e, kesinlikle işlerimize serbest, dışlarımıza büyük bir devlete bağlılığı kabul etmiyoruz diyeceğiz. Kim diyecek bunu? Mustafa Kemal ve vatansever Türk halkı.
Hocam Feyza Nur Bayram Bey demiş ki idealizm ne demek demiş.
İdealizm insanın belli bir hedefinin olması. Mesela diyelim ki sizin şu anda bir hedefiniz var, L G S'de başarıya ulaşmak. Bizim hedefimiz var, sizleri L G S'de başarılı yapmak. O zaman ikimizin de yani iki tarafında birer ideali var. Ama genellikle ideal deyince çok daha büyük idealler olur. Yani mesela biz tüm Türkiye'de cehaleti bitirmek istiyoruz diyelim. Bu bir büyük bir idealdir. Veya siz işte koronavirüs gibi bütün virüsleri bitirmek için iyi bir doktor olmak istiyorsunuz fen lisesine gidip. Bu da büyük bir idealdir. Yani idealler biraz daha tüm insanlığı ilgilendiren şeyler olması lazım. Benim idealim yazlık almak.
Böyle ideal olmaz yani. Veya
Hocam Adem Müşahit demiş, hocam yeni kitaplar çıkarın, kaynaklarımız bitti demiş.
arkadaşlar bombayı patlatıyorum. Yeni kitaplar yarın geliyor inşallah. Evet sizler evet Perşembe günü alacaksınız.
Oo, sonunda yeter artık ya.
Cuma günleri veyahut da cumartesi günleri sizin evinize ulaşacak.
Siz de ne zor kitap hazırlıyorsunuz. Böyle bir şey olmaz ya.
Arkadaşlar aynı anda iki kitap birden geliyor. Hem dörtlü denememiz geliyor.
Oo.
Mükemmel bir deneme. İsmini siz belirlediniz. Şu sürpriz olsun diye bir kez daha söylemiyoruz. Artık netleri artıracağız ve aynı zamanda artık netleri artırıyoruz denemeleri. Bir de adım adım sizi L G S'de süper fen liselerinin anadolu sokacak olan bir kitabımız geliyor. Onu da mutlaka sizler göreceksiniz. Hızlı bir tekrar yapacağız ve mükemmel bir şekilde altı adımda hızlı tekrarını sağlayacağız. Yani Türkçe, matematik, fen, din, inkılap, İngilizce. altı tane dersimiz var mı? Bu altı dersi altı adımda hızlı bir şekilde tekrar edeceğiz ve mükemmel bir sonuca ulaşacağız. O yüzden sürprizimizi şimdi göstermiyoruz reklam olmasın diye ama bu kadar söylediğimize göre reklam oldu diyebilirsiniz. Şimdi neden imzalandı? Çünkü bizi işgal etmek istiyorlar. Peki neden geç imzalıyorlar? Hemen niye işgal etmiyorlar? Osmanlı'yı paylaşamıyorlar. Öbürü diyor ki mesela İtalya diyor ki ya bana şurayı verin, bana İzmir'i verin. Yunanlar diyor ki hayır hayır ben alayım. İşte Fransa diyor ki ben Sivas'ı da istiyorum. Öbürü diyor ki yok ben Erzurum'u istiyorum. Böyle birbirlerini yemeye çalışıyorlar ama haberleri yok. Mustafa Kemal ve Türk halkı yavaş yavaş hazırlanıyor ve birazdan bunların hepsini gönderecek. Şimdi anlaşmaya karşı T B M M diyor ki anlaşmayı imzalayanlar vatan hainidir. Net. Mustafa Kemal diyor ki bizim için anlaşma yok hükmündedir. Türk milleti olarak bizler diyoruz ki direneceğiz, vatanseveriz ve özgürlükçü bir tutumla umutsuz değiliz, bu düşmanı denize dökeceğiz diyoruz. Hükmü nedir? Bu anlaşma geçersiz bir anlaşma. Neden biliyor musunuz? Çünkü şöyle. Şimdi Osmanlı'da e, bir padişah var. Tamam mı Tonguç evladım benim? Bir de meclis var. Meclisi Mebusan. Meclisi Mebusan seçilen milletvekillerinden oluşuyor. yüzde elli oyla geliyor. Bir de padişahın oluşturduğu Ayan Meclisi var. Bu da yüzde elli oyla geliyor. Yani ülkenin yarısını halk yönetiyor, yarısını padişah yönetiyor. Şimdi hatırlarsanız e, bin dokuz yüz yirmi yılında Misak-ı Milli Kararları İstanbul'daki meclise alınınca Meclisi Mebusan'ı kapatmışlardı. Meclisi Mebusan'ı kapatınca geriye bir tek Ayan Meclisi yani padişah kalıyor. Saltanat Şurası kalıyor. O da imzalayınca yüzde ellisi imzalamış oluyor. E, e bu imzalamadı ki, bunu kapattınız siz. O zaman devletin yarısını imzalamadığı anlaşma hukuken de geçersiz olmuş oluyor. Niye? Çünkü Mebusan Meclisi onaylayamadı. Mebusan Meclisi Misak-ı Milli istemişti. Şimdi neler alınıyor bu anlaşmada? Sınırların durumu, boğazların durumu, kapitülasyonlar, azınlıklar, Osmanlı ordusunun durumu pek çok konuda Osmanlı'yı rezil rüsva edecek, bitirecek bir anlaşma yapılıyor. Sınırlarımızı iyice küçültüyorlar. Bakın burada bir kez daha göstermek istiyorum. Resmen bizi boncuk kadar bırakıyorlar. Boğazları direkt ele geçiriyorlar. Kapitülasyonları daha da güçlü hale getiriyorlar. Yani bizi resmen bitirmeye çalışıyorlar. Azınlıklar iyice azsın diyorlar. Osmanlı ordusunu iyice küçültüyorlar. Fakat biz buna karşı koyacağız. Nasıl karşı koyacağız? Kurtuluş Savaşı'yla. Sevr Antlaşması'nı içeriden ve dışarıdan destekleyenler de var. Askeri sınırlamaları, Ermenistan devleti kurulmasını, Kürdistan devleti kurulmasını, işte İstanbul'un Konstantinopol olmasını, sınırların küçülmesini isteyenler var. İtilaf devletleri tek tek bunu destekliyor, azınlıklar da destekliyor. Şimdi burada bize sınavda ne geliyor? Hocam bize L G S'den bahsettiğiniz duyar gibiyim. L G S'de bakın buraya yazıyorum. Yüzde yüz diyorum bakın. Yüzde doksan dokuz nokta dokuz bile değil. Yüzde yüz bu sayfadan, bu sayfadan Soru gelecek arkadaşlar. L G S girdiğiniz zaman sakın sakın demeyin ki hocam niye bize yüzde yüz gelecek demediniz. Biz bu sayfanın ekran görüntüsünü alırdık ve bu soruları yapardık demeyin. Nasıl gelecek? Diyecek ki ya bu maddeyi verecek ya bu maddelerden birini verecek. Sonra bir yorum yapacak ya da yorum yapmanı isteyecek ya da bunun hangi alanda olduğunu söyleyecek. Mesela örnek bir soru. Diyecek ki sınırlar Anadolu toprakları paylaşıldı. Bize Anadolu'da küçük bir alan bırakıldı diyecek. Hatta size şu haritayı bile kullanabiliriz. Şöyle bir haritayı verir. Yani hani resmi yeni beceri temelli yeni soruya böyle büyük bir harita verir. Bu haritanın altına da şöyle bir yorum yapar. Anadolu toprakları paylaşıldı. Bize Anadolu'da küçük bir alan bırakıldı. Yorum ülke bütünlüğü bozulmuştur diyecek. Bu neyle alakalı diyecek? Bu siyasi bir şey mi? Ekonomik bir şey mi? Askeri bir şey mi? Bu siyasi bir şey diyeceksiniz. Yani sınırlar siyasidir arkadaşlar. Boğazlar siyasidir.
Siyasidir.
Yani Osmanlı'nın egemenlik hakları zedelenmesi siyasidir. İstanbul'un Osmanlı'nın başkenti olarak kalacak ama gerekirse elinden alınacak, baskı oluşturuluyor, siyasidir.
Başkent. Siyasidir.
Azınlık hakları azdırılacak ve daha da genişletilecek.
Azınlıklar siyasi.
Evet, azınlıklar siyasi haklar. Niye? İçişlere müdahale. Bak, içişleri siyasiyle alakalı. Bak, siyaset, içişleri, azınlık, boğazlar, başkent, bunlar hep siyasetle alakalı. Ama bak şimdi. Kapitülasyonları gördüğünüz zaman ki genellikle doğru cevaptır.
Direkt para gelecek aklıma.
Direkt para gelecek, hemen şuraya bir euro işareti yapıyorum.
Kapitalist misiniz hocam siz?
Hayır. E, dolar işareti ve tabii ki Türkiye'nin en değerli parası olan Türk lirası işaretini yapıyorum. Dünyanın diyemiyoruz. Ekonomik bağımsızlığın ruhunu...
Yarım dolar üç buçuk elli lira, üç elli lira.
Evet, çok güzel. <laughs> Dolayısıyla dolarımız artmadı. Ekonomik bağımsızlığın ruhuna El Fatiha diyecekler. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Şimdi burada bu da ekonomik diyeceksiniz. Borçlar ekonomik. Askerlik askeri diyeceksiniz. İşte sizin karşınıza tam da bu sayfa gelecek arkadaşlar. Burada peki hocam bunlardan hangisi gelir derseniz kapitülasyonlar gelecek arkadaşlar.
Oo.
Kapitülasyonları gördüğünüz zaman yapıştırın. Çünkü savaşların temel sebebi paradır.
Sınavda hep para geliyor hocam ya.
Evet bakın savaşlar vardır. İnsanlar işte bayrak için savaşırlar, vatan için savaşırlar bizim gibi. Ama dünyada İtilaf devletleri hep para için savaşmış. Para, para, para. Yani daha fazla altın, daha fazla dolar, daha fazla madenler, daha fazla işte buraları alırız diye bize saldırıyorlar. Ve dolayısıyla savaşların sebebi sömürgecilik olduğu için, para olduğu için savaşların da bitmemesinin sebebi yine kapitülasyonlar yani ekonomidir. Dolayısıyla sizler kapitülasyonları gördüğünüz zaman aha bu gelecekti dersiniz, ekonomi işaretlerseniz, ekonomik bağımsızlık derse de kapitülasyonları işaretlersiniz. Burası sınavda karşınıza gelecek. Şimdi gelelim ödev kısmımıza. Ödev kısmımız zaten burada var. Sevr Antlaşması ile alakalı sıfırdan sekize sözelde, taktikli de, onda on Zoru Bankası'nda ve Dinamo'da net bir şekilde e, bunların hepsi ile alakalı ödevlerimiz var. Ama bunun haricinde mutlaka artık kırk gün kaldı. Burada akıl haritalarımızı duvarlarımıza asalım ve güzel güzel çalışmaya başlayalım. İki yeni denememiz yarın geliyor arkadaşlar. Doz denemelerini ve geri sayım denemelerini bitirmediyseniz bunları mutlaka bitirin. Bu denemelerdeki sorular birebir karşınıza gelebilir. Biz bu soruları hazırlarken
Osman Asaf demiş ki zor, zoru setini aldım, çok güzel matematik zorladı demiş.
evet, Zoru Bankası ile alakalı ben de bu yorumu çok duyuyorum öğrencilerden. Bizzat kendi tanıdığım akrabalarım olan öğrenci.
Kazık Bankası gibi miyiz hocam?
Evet, Kazık Bankası bana diyor ki hocam e, hatta bir yeğenim geldi, amacınız ne diyor, yani hasta mısınız e, diyor.
Enişte diyor, e, amca diyor bana de, dede diyor bana daha doğrusu.
Torununuz mu geldi hocam?
Bastonumu da verdi o sırada. Diyor ki ya ne yapmaya çalıştın bu kadar kazık diyor. Ben dedim ki biz öğrencinin başarılı olmasını istiyoruz o yüzden. Evet şimdi o zaman sekizinci sınıfta e, ödevlerimize verdik ama şimdi ne yapmamız lazım? Soru çözmemiz lazım. Hadi bakalım soru çözümüne gidelim arkadaşlar.
sekizinci sınıf İnkılap tarihinde Sevr Antlaşması'nın soru çözüm videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi yine çok güzel L G S formatında sorularla e, sizlere çok güzel sorularla e, karşı karşıya getireceğiz. Ve öncelikle birkaç tane yorum okumak istiyorum ve ardından ne yapacağız? L G S tarzı sorularımızı çözeceğiz ve sizleri sınavlarınızda e, bu süreçte yalnız bırakmamış olacağız diyoruz. Evet, efsane oyuncu aramızdaymış. Efsane oyuncuya selam e, gönderiyoruz. Sare e, Oman aramızdaymış. Evet, bakalım başka kimler? Samet Bekdemir aramızdaymış. Başka Nisanur Bayram aramızdaymış. Zülfünur Araç aramızdaymış. Muhammed Can Karaca, Kaan Küçük e, Kavruk aramızdaymış. Game of Ç aramızdaymış. Evet, e, bu arada hangi oyunlar oynadığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ama bu ara çok fazla oyun oynamanızı tavsiye etmem. Sadece böyle ufak bir kafa dağıtmak için olabilir. Ama genellikle dersimizi çalışacağız. Çünkü sekizinci sınıfız diyoruz. Han Oyun aramızdaymış. Efsane oyuncu aramızdaymış. Ramazan Davarcı aramızdaymış. Ömer Efe Gürer aramızdaymış. Herkes buradaysa biz de buradayız. Like'a basmaya, e, like butonuna basmayı unutmuyoruz. Çünkü yoklamaya katılacağız böylece. Ve şimdi tam L G S tipi bir soruyla sizleri hemen baş başa bırakalım. Evet. Tabloda Sevr Antlaşması'nın maddeleri ve ilgili olduğu alanlar verilmiştir. Buna göre numaralı maddelerden hangileri doğrudur? Evet, bakalım numaralı maddelerden ve ilgili oldukları alandan hangileri doğruymuş? Bu arada haber olmayan arkadaşlar lütfen haber edin. Çünkü soru çözüm videomuz başladı. Sınavda benzer sorularla mutlaka karşılaşacaksınızdır diyoruz ve hemen çözümümüze başlıyoruz. Kapitülasyonlardan bütün devletler yararlanacak. Arkadaşlar biliyorsunuz kapitülasyon siyasi, ekonomik pek çok alanda e, Osmanlı Devleti'nin başka devletlere verdiği ayrıcalıktı. Osmanlı Devleti'nin tarihine baktığımız zaman ilk başta kapitülasyonlardan Osmanlı Devleti faydalanırken daha sonra zararına olumsuz bir e, şekilde bir kapitülasyonlardan e, e, olumsuz bir şekilde dönüş almıştır ve Osmanlı Devleti'ni çok kötü ekonomik olarak ve siyasi olarak etkilemiştir bu kapitülasyonlar. Bu yüzden tabii ki de kapitülasyonlar siyasi ve ekonomik alanla doğrudan alakalıdır diyoruz. Azınlıklara geniş haklar verilecek. Arkadaşlar azınlıklara geniş hakların verilmesinin sebebi tabii ki de siyasi nedendir. Onların isyan etmesini engellemek, Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığını ve e, birlik ve beraberliğini sağlamaktır. Bunun için biliyorsunuz azınlıklara geniş siyasi haklar nerede verilmişti? Islahat Fermanı'nda verilmişti. Özellikle gayrimüslim azınlığa bayağı haklar verilmişti. Boğazların kontrolü itilaf devletlerine bırakılacak. Boğazlar deyince aklımıza ne gelecek? Tabii ki gemi trafiği gelecek değil mi? E bu gemiler gelip geçerken ne yapacaklar? Vergi verecekler. E boğazların kontrolü itilaf devletlerinde ise hem ekonomik hem siyasi açıdan inanılmaz derecede e, fayda sağlar bu onlara ve boğazların kontrolünün alması ekonomiyle doğrudan alakalıdır.
Osmanlı ordusu elli bin yedi yüz kişiyle sınırlandırılacak. Tabii bu Sevr Antlaşması maddeleri bizim bağımsızlığımıza, bizim e, ekonomimize inanılmaz derecede zararlı maddeler. Yani burada Osmanlı ordusu elli bin yedi yüz kişiyle sınırlandıracak. Yok artık diyoruz. Yani biz e, bu, bu ne demektir? Osmanlı Devleti'ni askeri açıdan güçsüz bırakmak demektir. Aynı zamanda işte Osmanlı Devleti'nin işte şu kadar silahı olacak, ağır silahlardan arındırılacak, şu kadar gemisi, şu kadar uçağı olacak demek de yine askeri maddelerle doğrudan alakalıdır. Burada bir, iki, üç ve dörtte e, madde ve alan eşleştirmesinin hepsi doğrudur diyoruz. Doğru cevabımız bir, iki, üç, dört D seçeneği arkadaşlar. Sorumuzu doğru bilen öğrencilerimizi ben tebrik ediyorum buradan. Bakalım kimler sorumuzu doğru bilmişler. Yorumlara inanılmaz derecede bir yüklenme var. Evet. Kemal Kutluca D demiş, Perihan D demiş, Nida Salar D demiş, Anıl e, Aydın yine aramıza katılmış. Nida Salar D demiş, Samet Bekdemir D demiş, Mahmut Bahadur D demiş, Selim e, Z N L D demiş, Nida Salar D demiş, Burak Demir D demiş, Ferit Güneş D demiş, Kemal Kutluca'yı az önce okumuştuk yine D demiş. Bakalım Mertcan Sertkaya D demiş, Nurullah Çevik D demiş, Oruçlu e, D demiş. Evet, e, Allah oruçlarımızı kabul etsin diyoruz. Yase e, Yardım D demiş, Diyar Seven D demiş. Hepinizi tebrik ediyoruz arkadaşlar ve hop ne yapıyoruz? Şimdi diğer soru videomuza, diğer sorumuza geçiyoruz. Evet, tam yeni nesil, yepyeni nesil L G S formatında bir soru daha. Sevr Antlaşması pek insafsızdı. Türkiye'yi en zengin illerini işgal eden devletlerin ve ulusların insafına dayanarak yaşayabilecek çaresiz, kötürüm ve gölge bir devlet halinde bırakacaktı. Yenilmiş Almanya'ya empoze edilen çok empoze edilenden çok daha ağırdı. Biliyorsunuz Almanya Versay Antlaşması'nı imzalamıştı ve Almanya'ya Almanya'nın imzaladığı antlaşmadan çok daha ağır bir antlaşma olduğunu Bernard Lewis vurguluyor ve Türkiye'de ulusal yas günü olarak karşılandı. Evet, gerçekten Sevr Antlaşması bizim için böyle bir antlaşma. Sadece verilen metne bakarak, bakın burada şu e, kelime çok önemli. Sadece, sadece bu metne bakacağız. Sevr Antlaşması'nın Türk milletinin alanlarından hangilerinde olumsuz etkilediğine ulaşılabilir. Hemen bakalım. Ülke bütünlüğü. Evet arkadaşlar, ne diyor? En zengin iller işgal eden devletlerin insafına bırakılacak ve Osmanlı'nın yaşayabileceği çok az bir, az bir e, yer bırakılacak. E, ülke bütünlüğü tehlike altında. Ulusal egemenlik. Şimdi halkın kendi kendini yönetmesiyle ilgili veya halkın işte seçimlere katılmasıyla ilgili bir maddeden bahsetmiyor. Halkın kendi kendini yönetmesi ulusal egemenlikle doğrudan alakalıdır ama burada onunla ilgili bir madde yok. Bu yüzden bu tuzağa düşmeyeceğiz. Ulusal bağımsızlık. Ulusal bağımsızlık nedir? Bir ülkenin içeride ve dışarıda karar alırken başka bir ülkeye danışmaması, başka ülkenin güdümünde, başka ülkenin kararlarına göre hareket etmemesi demek. E şimdi burada Ulusal bağımsızlığımız ne olmuş? Zedelenmiş. O yüzden tabii ki de üçe ulaşabiliriz. bir ve üç olacak arkadaşlar. Doğru cevabımız C seçeneği diyoruz. Ve bakalım kimler bu sorumuzu doğru bir şekilde cevaplamışlar. Doğru cevaplayan arkadaşlarımızı şimdiden tebrik ediyoruz. Bakalım kimler C seçeneğini işaretlemişler. Hadi bakalım. Halil öğretmen C demiş. Tebrik ediyoruz. Sinan Levent C demiş. Tebrik ediyoruz. Büşra Çakmakçı bir dahaki soruyu doğru cevaplayacak ben eminim. İrem Hüseyinoğlu C demiş. Ferah Güçsüz C demiş. Bakalım Merve Elif Aba C demiş. O inanılmaz, Japonya'dan e, katılan öğrencilerimiz var. Onlara da e, selam gönderelim. Emre Günan e, Güncan C demiş. Bakalım başka. Eda Toğluk C demiş. Samet Bekdemir C demiş. Sametçiğim seni tebrik ediyorum ve ismini buraya yazmak istiyorum. Samet Bekdemir'in ismini de buraya yazdık. Ve ne yapıyoruz? Şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Ve bir başka L G S formatındaki yepyeni nesil bir soru. Şimdi Sevr Antlaşması'na göre Osmanlı Devleti'nin topraklarının paylaşılmasını gösteren harita. Biliyorsunuz İngilizlerin, İtalyanların, Ermenilerin, Fransızların, Yunanların Osmanlı sınırlarını nasıl parçaladığını bu antlaşmayla görüyoruz. Şimdi yukarıda Sevr Antlaşması hükümlerince belirlenen haritaya yer verilmiştir. Harita incelendiğinde, evet inceliyoruz. Aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Hemen bakalım arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan istediği sonucu al, alamadığını. Evet, istediği sonucu alsa bu kadar sınırları daralır mıydı? Baksanıza sınırları ne kadar daralmış ve küçük bir alan kalmış. Tabii ki de istediği sonucu alamadığına ulaşırız. Bakalım. İtilaf devletlerinin Anadolu topraklarını kendi aralarında paylaştığını. Evet, İtilaf devletleri kimlerdi? İngilizler, İtalyanlar, Fransızlar, bize, bizim arkamızdan konuşanlar, bize laf edenler. Bunlar İtilaf devletleri. E şimdi İtalyanlar burada. E yine Fransızlar e, burada arkadaşlar, Ermeniler burada, e, Yunanlar burada. E ne olacak? Kendi aralarında paylaşmışlar. Açık bir şekilde görülüyor. Türklerin ulusal egemenliğine zarar verdiğini, Türklerin ülke bütünlüğüne zarar verdiğini. Şimdi ülkemizin bütünlüğü ne olmuş? Zarara görmüş. Zarar görmüş. Yani ülkemiz bütün tek bir parça halinde kalmamış. Parçalanmış. Bütünlüğümüz bozulmuş. E tamam. Ülke bütünlüğüne zarar verilmiş ama ulusal egemenlik. Az önce de dedim arkadaşlar. Ulusal egemenlikle ilgili bir şey belirtmiş mi? Belirtmemiş. Bu haritada ulusal egemenliğe dayalı, halkın kendi kendini yönetmesiyle ilgili, halkın yönetime katılmasıyla ilgili bir bilgi var mı? Yok. O yüzden cevabımız C seçeneği diyoruz. Açık bir şekilde işaretledik. Şimdi bakalım hangi öğrencilerimiz bu soruyu doğru bir şekilde cevaplamışlar. Hadi bakalım. Mertcan Sertkaya C demiş. Mertcan seni tebrik ediyorum. Aysun Aksaç C demiş. Ferhan C demiş. Ferhancığım seni tebrik ediyorum ve ismini buraya yazmak istiyorum.
Ferhan'ın ismini de buraya yazdık. Bakalım başka kimler demiş? Ayşe Dur B demiş. Bir dahaki sefer Ayşe'cim sen doğru cevaplayacaksın. Ben çok inanıyorum. Buradaki yanlış cevaplayan öğrencilerimizin hepsini bir dahaki soruda doğru cevaplayacağına eminim. Çünkü sizler çok başarılı ve çok akıllı öğrencilersiniz diyoruz. Berke Alıcı C demiş. Berke'cim seni de tebrik ediyorum. Gizem Yalçın C demiş. Gizem senin ismini de buraya yazacağım. Evet Gizem Yalçın. Evet Gizem Yalçın'ın ismini de buraya yazdık. Hepinizi tebrik ediyor ve hop diğer sorumuza geçiyoruz ve ödüllü soru öncesi son soru. Hadi bakalım odaklanalım, odaklanalım. Bu soruyu doğru bir şekilde çözeceğiz. Hepinize inanıyorum. Büyük Millet Meclisi Sevr Antlaşması'nı tanımadığını ilan etmiş ve bu antlaşmayı imzalayanların Sevr, e, bu antlaşmayı imzalayanların ve bu antlaşmayı onaylayanların vatan haini sayılmasını kabul etmiştir. Bakın bu çok önemli. Büyük Millet Meclisi Sevr Antlaşması'nı tanımıyor. Ben böyle bir antlaşmayı ben tanımıyorum diyor ve bu antlaşmayı imzalayanları ve bu antlaşmayı onaylayanları da vatan haini sayılması gerektiğini kabul etmiştir. Buna göre T M M'nin bu tutumuyla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hemen bakalım. Savaş yanlısı bir tutum izlediğini. Evet, savaş yanlısı bir tutum mu izliyor? Hayır tabii ki de. Olur mu öyle bir şey hocam? T M her zaman barış yanlısı bir tutum izlemiştir. Her zaman e, uluslararası barıştan yanadır. Ama yurdumuz işgal edilince ne yapacağız? Savaşacağız ve ülkemizin bağımsızlığını sağlayacağız. Uluslararası hukuka aykırı hareket ettiğine, evet e, ama burada net cevabımıza bakacağız. Şimdi bunlara hemen bulaşamadığımızı çizelim. Teslimiyetçi bir tutum izlediğine, hayır teslimiyetçi değil. Yani ne yapacak? E, ülkemizin e, bağımsızlığı için mücadele etmeyecek mi? Edecek. Burada vatan haini say- sayıyor ülkemizin bağımsızlığını başkasına verenleri ve teslimiyetçi olmadığını gösteriyor. Burada arkadaşlar ulusal bağımsızlık konusunda ne kadar kararlı olduğunu gösteriyor. Burada şimdi uluslararası hukuka aykırı hareket ettiğine, T M uluslararası hukuka aykırı mı hareket etmiş? Hayır, ulaşamayız. Savaş yanlısı bir tutum mu sergilemiş? Hayır. Burada ulusal bağımsızlığımız, milli bağımsızlığımızı elimizden almak isteyenlere karşı ve elimizden almak isteyenlerin yanında yer alan İstanbul hükümetine karşı bir bildiri yayınlamış. Onları vatan haini olarak kabul etmiş ve bu konuda ne kadar kararlı olduğunu göstermiştir. Doğru cevabımız açık bir şekilde C seçeneğidir diyoruz. Bakalım kimler bu sorumuzu doğru cevaplamışlar. Doğru cevaplayan arkadaşlarımızı şimdiden tebrik ediyoruz. Hadi bakalım e, cevaplar gelsin. Evet şimdi Van Va C demiş. Evet. Bakalım Bilal Mutlu C demiş. Bilal'cim seni tebrik ediyorum ve ismini buraya yazmak istiyorum. Hemen Bilal Mutlu'nun ismini buraya yazıyorum. Başka Barış Güler C demiş. Bakalım başka Ecrin Tunç C demiş. İdris Çelik C demiş. Feyzullah Aktaş C demiş. Gamze Aşar C demiş. Burak Demir C demiş. Evet. Nuh Erkan C demiş. İnanılmaz derecede tüm öğrencilerimiz bu sorunun cevabını bilmişler. Hepinizi tebrik ediyorum ve bakalım ödüllü soruyu da Ödüllü soruyu da aynı şekilde bilecek misiniz? Lütfen ödüllü sorunun cevabını da yorumlara yazmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyoruz ve hop ödüllü sorumuz da geldi.